Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Sayın Ahmet ARSLAN.
Saygıdeğer başkanım, değerli arkadaşlar, hepinizi en derin saygılarımla selamlıyorum. Öncelikle Ermenistan'ın Azerbaycan topraklarını işgalinden bir an önce vazgeçmesi gerektiği ve bu çerçevede de Azerbaycan'da şehit olan kardeşlerimize rahmet diliyorum. Sel felaketi nedeniyle hayatını kaybedenlere rahmet, ailelerine sabır ve hem Rize'ye hem Artvin'e hem Kars'ımızda da oldu selden etkilenenlere geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. İYİ Parti grup önerisi üzerine grubumuz adına söz aldım. Değerli arkadaşlar, lafları böyle çarpıtmadan kısa kısa hap bilgilerle arz edeceğim. Dokuz kere ihale değil, üç kere ihale yapılmış. Birinci ihalede yeterli rekabet sağlanmadığı için, devlet ve kamu menfaati düşünüldüğü için ihaleler ötelenmiş. Ancak birinci ihalede yeterli rekabet sağlanmadığı için ihale iptal edilmiş. İkinci ihale yapılmış, onaylanmış, firma teklif vermiş, sözleşmeye davet edilmiş, ancak sözleşme imzalamamış. Sözleşme imzalamayınca yapacağınız şey teminatını irat kaydedip sözleşmeyi iptal etmektir. Yaptığımız budur. Üçüncü ihale ise yapıldı. Altı teklif geldi. Bir tanesi yeterli değil, beş tanesinin teklifi yeterli bulundu ve mali teklifleri açıldı, rakamlar ortaya kondu. Şimdi teknik teklifleri inceleniyor ve yarışmaya esas olan birim fiyat üzerinden en uygun fiyatı verecek olana bu ihale yapılmış olacak. Değerli arkadaşlar, birkaç şeyi özellikle vurgulamak isterim. Birincisi, niye yap işlet devret? Özel sektör dinamiklerini bu işin içine sokmak için. İkincisi, geçmişte bu yoktu. Ne yapılıyordu? Ya kredi buluyordunuz ya devlet imkanlarını belli başlı projelere hazır harcıyordunuz ve başka hiç projeyi, hiçbir projeyi yapma şansınız kalmıyordu. İşte devletin yaptığı bu. Yap işlet devret modeliyle yapılabilecek büyük projeleri bu modelle yapmak ve böylece kamu kaynaklarını ise ülkenin geri kalan yerlerine harcayabilmek. Kars'ta Aşık Şenlik Tüneli yapabilmek, Ardahan'da Ilgar Tüneli yapabilmek, Sarıkamış'ta Karakurut Viyadüğünü yapabilmek, Kağızman'da köprü yapabilmek. İşte bunları yapabilmeniz için bu modelle işi yaparsınız ve bu modelle işi yaptığınız için de özel sektör dinamiğini işin içine koyarsınız.
Arkadaşlar biraz sessiz lütfen.
Böyle olunca da altı bin yüz kilometrelik yolu yirmi yedi bin kilometreye çıkarırsınız.
Sayın Gürer lütfen.
Böyle olunca sekiz bin altı yüz kilometre sıcak asfaltı yirmi altı bin kilometreye çıkarırsınız. Böyle olunca yüz yılda yaptığınız
Tamamlayın sözlerinizi Sayın Arslan. Açalım.
böyle olunca <clears throat> böyle olunca yüz yılda yaptığınız tünel miktarı elli kilometreyken buna dört yüz yirmi altı kilometre ilave edersiniz. Böyle olunca yüz yılda yaptığınız köprü ve viyadük üç yüz on bir kilometreyken buna dört yüz seksen dokuz kilometre ilave edersiniz. Değerli arkadaşlar, dünyanın birçok yerinde yap işlet devret modeliyle ihaleler yapılır.
Arkadaşlar sizin konuşmacınız konuşurken kimse müdahale etmedi.
Ama
Ya tahammül edin. Ne kadar ayıp.
değerli başkanım,
Lütfen.
Süreyya Başkanım,
Sa- tamamlayın lütfen Sayın Arslan. Tamam.
değerli başkanım, değerli başkanım,
Sayın Altay, müsaade. Başka türlü yönetmek mü- mümkün değil. Müsaade edin.
değerli başkanım,
Hayır. Sayın Arslan devam edin lütfen.
değerli başkanım, değerli başkanım, birilerinin işine gelmiyor diye gerçekleri bu kürsüden söylemeyeceğiz de nerede söyleyeceğiz?
Buyurun.
Yalan yanlış ifadelerle bizi itham ederken cevap vermeyip nerede cevap vereceğiz? Ahmet Arslan demiş ki ya borç bulacaksınız ya da kendi imkanlarınızla bir köprü yapacaksınız, seksen üç milyondan alacaksınız. Bu bir yöntemdir. Ya da yapacaksınız, parayı geçenden alacaksınız, arada fark kalırsa seksen üç milyondan alacaksınız. Bu lafı birileri çarpıtıyor. Diyor ki aa bu para seksen üç milyondan alınıyor. Kardeş dün seksen üç milyondan alınıyordu. Bugün geçen veriyor. Arada fark kalırsa seksen üç milyondan alıyor. Peki geçen verince ne oluyor? Buralara harcamanız gereken parayı yedi yüz seksen altı bin kilometre karenin tamamını bölünmüş yol yaparak, köprü yaparak, viyadük yaparak, tünel yaparak, elli altı tane de havalimanı yaparak harcarsınız. AK Parti olarak yaptığımız budur. Birilerinin ne dediğine bakmayacağız, hizmet edeceğiz. Değerli arkadaşlar, sadece geçim...
Sayın Arslan teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sayın Arslan ben ilave ve sürenizi verdim. Teşekkür ediyorum. Değerli milletvekilleri bakın inanın konuşmaları takip edemiyorum. Tutanaklara ne geçti takip edemiyorum. Rica ediyorum sizden lütfen. Sayın Altay buyurun.
Latif var.